Bundan otuz kırk yıl önce şirketlerin büyük çoğunluğu kapalı sistemler içinde faaliyet gösteriyorlardı. O dönemde rekabet zorlayıcı değildi. Beklentiler bugünün iş dünyasıyla kıyaslanmayacak derecede düşüktü. Tehditler oldukça sınırlıydı. Dolayısıyla iklim, ortam değişimi çok gerektirmiyordu. Bu düzen şirketlerde doğal olarak değişime sıcak bakmayan bir kültür oluşturuyordu. Bu çoğu çalışanın da kolaylıkla adapte olabileceği bir yapıydı. Bugünse çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Hem yaşam biçimlerimiz hem de iş dünyasının koşulları çok değişti. Globalleşen dünya, hızla gelişen teknolojik imkanlar herkese, hem bireylere hem de şirketlere sayısız fırsatlar sunuyor. İnsanlık tarihinde hiçbir dönemde bilgiye ulaşmak bu kadar kolay olmamıştı. Bu fırsatların değere dönüştürülmesi ise kırk yıl önce çok ihtiyacını duymadığımız yetkinlikleri gerektiriyor. Her şey çok çabuk eskiyor ve değişim, gelişim artık bir seçenek olmaktan çıktı. Bir zorunluluk haline geldi. Değişimi projelerle yönetiyoruz. Şirket yönetimleri de bunun farkında ve proje yönetim performanslarını geliştirmeye çalışıyor. Çoğu şirket proje yönetimini satın alma, finans gibi bir fonksiyon olarak ele almaya başladı. Günümüzde projeler artık daha fazla kişinin, uzmanın katılımıyla gerçekleştirilebiliyor. Yeni ürünler, hizmetler ancak özel konularda derinlemesine uzmanlığı olan birçok ekibin ortak çalışmasıyla ortaya çıkarılabiliyor. İletişim, koordinasyon, liderlik becerileri ön plana çıkıyor. Sonuç olarak projeler günümüz iş yaşamının önemli ve ayrılmaz bir parçası.